Haramdan korkarız biz. Birileri gibi gidip takunyaları giyenler vardı belediyede, biliyorsunuz değil mi? Tuvalet odalarında dönen ilişkileri biliyorsunuz belediyelerde. Eski dönemden bahsediyorum. O kara kaplı, cam filmli imar odalarını hepiniz biliyorsunuz değil mi? Peki bir şey soracağım. Şu 5 yılda bir tane şaibemizi duyan var mı? Bir tane şaibemizi duyan var mı? O zaman soruyu soruyoruz. O zaman soruyu soruyoruz.
Müslüman olmaz.
Haram yiyenden Müslüman olur mu?
Olmaz.
Peki malına sahip çıkmayan, malını satandan milliyetçi olur mu?
Olmaz.
O zaman başka bir soru. Kendine bizim dinimizde en büyük haram Kul hakkı ama ondan sonra emanete ihanet var.
kul hakkı. Evet.
Kendine emanete edilene ihanet edenden ne Müslüman olur ne milliyetçi olur. Artık bu pazarlamalarla, bu sermayelerle siyaset yapanlara müsaade etmeyin. Sizin yüzünüze gülüp, sizin dini duygularınızla, milliyetçi duygularınızla oynayanlara artık müsaade etmeyin. Bakın bizim dinimizde yine ne diyor? İşi ehline ver diyor. İşi ehline ver diyor. Siyaset yapma diyor. İşi ehline verin. Biz ehliyiz bu işlerin. Biz görevini en iyi yapan insanlarız. Bakın yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel